Saat 11 sıralarında Diyarbakır ili Sur ilçesinde Diyarbakır Barosu tarafından basın açıklaması yapıldığı sırada bir araç içerisinden güvenlik görevlilerimize silahlı saldırıda bir polis memurumuz şehit olmuş, biri ağır olmak üzere iki polis memurumuz yaralanmıştır. Olay mahallinde güvenlik görevlileri ile teröristler arasında çatışma çıkmıştır. Çatışmalar sırasında olay mahallinde bulunan Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi maalesef hayatını kaybetmiş, bir basın mensubu da yaralanmıştır. Olay Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi maalesef hayatını kaybetmiş, bir basın mensubu da yaralanmıştır. Olayda hayatını kaybeden şehidimize Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere milletimize sabır ve başsağlığı dilerim. Saldırıda hayatını kaybeden Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'ye Allah'tan rahmet, ailesine, hukuk camiasına ve Barolar Birliği'ne sabır ve başsağlığı dilerim. Yaralanan polislerimize ve basın mensubumuza acil şifalar temenni ederim. Tarafımdan olayı bütün yönleriyle incelemek üzere ikisi mülkiye baş müfettişi, ikisi polis müfettişi olmak üzere toplam 4 müfettiş görevlendirilmiştir. Olay kesinlikle bütün yönleriyle açıklığa kavuşturulacaktır. Saldırı milletimizin birliği ve bütünlüğüne yöneliktir. Olay yerinde her türlü güvenlik tedbiri şu an itibariyle alınmıştır. Tekrar milletimize başsağlığı diliyorum.
Değerli basın mensupları, ben de öncelikle meydana gelen terör saldırısı sonucu başlayan çatışmada hayatını kaybeden şehit polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve emniyet camiasına başsağlığı diliyorum.
Çatışma sırasında hayatını kaybeden Diyarbakır Baro Başkanı merhum Tahir Elçi'ye de Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, Türkiye Barolar Birliği'ne ve hukuk camiamıza da başsağlığı ve sabır diliyorum. Sayın Bakanımız ifade etti, olayla ilgili adli ve idari tahkikat bütün boyutlarıyla sürdürülmektedir. Şu anda Adli Tıp Kurumu yetkilileri, merhum Baro Başkanı'nın ailesinin temsilcileri, Diyarbakır Barosu'nun temsilcilerinin bulunduğu ortamda otopsi işlemleri devam etmektedir. Olay yeri incelemesi ve diğer delillerin toplanması büyük bir titizlik içerisinde Diyarbakır Barosu'nun temsilcilerinde bulunduğu bir biçimde yürütülmektedir. Dileğimiz olayın bütün boyutlarıyla kısa sürede aydınlatılmasıdır. Adli ve idari soruşturmanın sonuçlarını beklemek, buna göre değerlendirmeleri yapmak daha sağlıklı olacaktır. Bu süreç içerisinde sosyal medyada, başka alanlarda kirli ve yanlış bilgiler üzerinden değerlendirme yapmak hepimizi yanlışa düşürecektir. Bu hadise hepimizi üzmüştür. Türkiye'nin her yerinde yaşayan insanlarını üzmüştür. Çünkü bu saldırı sadece polisimize dönük, baro başkanımıza dönük bir saldırı değil, esasında Türkiye'ye dönük bir saldırıdır. Aziz milletimizin birliğine, dirliğine dönük bir saldırıdır. Bu tür saldırılar karşısında her zaman olduğu gibi birliğimize, dirliğimize sahip çıkmak ve bu konuda soruşturma yapan ve görev yapanlara güvenmeliyiz. İnşallah yakında bütün boyutlarıyla konu aydınlatılacaktır. Ben tekrar şehit polisimize Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Merhum Diyarbakır Baro Başkanımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.